Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Medyum Mayer kanalındasınız ve bu kanalda hayatınızda hiçbir yerde görmediğiniz şifanı göreceksiniz. Allah'ın izniyle şifa kapıları size açılacaktır. Şu an izleyeceğiniz video benimle çalışıp kaşık bağlama yaptıran kişiler asla bakmasın. Bu videonu kim izleyebilir? Üzerinde domuz büyüsünü hissedenler, üzerinde mezar büyüsünü hissedip veya bilenler, üzerinde herhangi bir negatif enerji fark edenler. Bu çalışma en kuvvetli çalışmalardan biridir. Şu an hayatına, nasibine kötü enerjiler gelerek hayatını mahvolmuş insanları arındıracağım, temizleyeceğim, negatiflerden kurtaracağım Allah'ın izniyle. Bana çok güzel odaklanın. Büyü musallatlardan arınma, şifa kapısının açılması, hepsini bu videoda göreceksiniz. Bahtınızın açılması için, şansınızın açılması için, yollarınızın açılması için, Nasibinizde olan bütün sıkıntılardan kurtulmak için yapılan bir çalışmadır. Çalışmanın faydasını göreceksiniz. Etkisini nasıl hissedeceksiniz arkadaşlar? Kusma, mide bulantısı, gözyaşı, esneme. Bunlar olursa sizde bilin ki size bu arınmanın faydası vardır. Full şekilde bana odaklanın. Full şekilde odaklanın. Tamamen odağınızı bana verin. Masada gördüğünüz kaşık bağlama ne demektir? Eğer eşi sevdiği üçüncü kişi tarafından bağlanılıp gömüldüyse ben onun gömüldüğünü ispat ediyorum, ortaya çıkarıyorum ve bu şekilde bağlama yapıp imha ediyorum. Şu an kaşık büyüsüne maruz kalanlar, ondan sonra hayatında negatif enerjilere maruz kalanlar, kapısına toprak dökülenler, göz nazara sık sık gelenler, sürekli üzerinde ağırlık hissedenler, onların hepsini arındıracağım. Nefeslerine nefes gelecek. Şans, baht açılması için odaklanın bana. Şansınızın, bahtınızın açılması için, para kapılarının açılması için, üzerinizde olan herhangi bir negatifin yok olması için bana full odaklanın. Bismillahirrahmanirrahim. Hüddam arınmasıdır bu. Hiçbir yerde hiçbir zaman görmeyeceğiniz bir arınmadır. Türkiye'de ve dünyada kendi sayfasında ve kanallarında benim kadar sık sık arınma yapan ikinci kişi yoktur. Eminim buna. Türkiye'de %100 yoktur ama dünyanı artık siz araştırarak görebilirsiniz.
Beğeni ve isteklerinizi bekliyorum. Ve bu seanstan sonra nasıl olacağınızı yazmanızı istiyorum. Nasılsınız? Ruh haliniz nasıl oldu? Enerjinizde nasıl bir değişim var? Rica ediyorum yazın. Odaklanın bana. Melek ve hüddam enerjilerinden yardım alıyoruz. Üzerinizde olan nefes, göz, şeytani ne varsa yok olup gitmesini niyetleniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle canında kanında negatifler olan herkesi arındırıyorum. Sadece inancınız lazım, inanacaksınız, güveneceksiniz. Negatiften kurtulduğunuza Allah'ın izniyle inanacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Herkes hazır mı? Herkes hazırsa ben de başlıyorum melek enerjilerini çağırmaya. Melekler gelsin, bize yardımcı olsun. Hüddamlar gelsin, bize yardımcı olsun. Pis negatif enerjilerden Allah'ım yolumuzu, bahtımızı açık aydınlık etsin. Rızk ve bereketimize gelen negatifler yok olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Sesimden, nefesimden etkilenen herkes yazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl ki ben bu kaşığı yakıyorumsa öyle üzerinizde olan büyü, göz nazarı yakıyorum, yok ediyorum. Nasıl ki ben bu kaşığı yakıyorumsa üzerinizde olan pis büyüleri yok ediyorum. Şansınızın, bahtınızın açılması için komut veriyorum. Şansınız, bahtınız açık olsun. Yollarınız açılsın, para kapılarınız açılsın. Üzerinizde olan herhangi bir büyü musallat varsa yok olsun. Bana gelip kaşık bağlama yaptıranlar bu videonu izlemesin katiyen. Kendi işlemlerine zarar gelebilir. O yüzden bu şans bahtında kapalılık hisseden, müşteri sıkıntısı hisseden, dükkanlarında eksiklik hisseden, evinde rahatsızlık hisseden, eşiyle, sevdiğiyle sorun yaşayan, ailesiyle, annesiyle sorun yaşayan, Lakumbatus kano yakos. Bütün ağırlıkları Allah'ım sen def eyle, sana sığındık.
Senden istedik. Sana geldik. Üstümüzde olan bütün negatif enerjiler yok olsun. Kim nazar ettiyse, kim kötülük yaptıysa, kim büyüyle uğraştıysa yaptığı büyüler kendi canında nefesinde bulsun. Geri çeviriyorum bize yapılan negatifleri, bize yapılan gözyaşı ve şiddetleri, bize yapılan haksızlıkları geri çeviriyorum. Geri çevrilsin. Nasıl bu kaşık yandı, küle dönüştü, o şekilde de üstümüzde olan negatifler yansın, yansın, yok olsun. Ateş melekler gelsin, yardımcı olsun. Ateş melekler gelsin, yardımcı olsun. Üstümüzde olan negatifler yok olsun, gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ve onun meleklerinden yardım istiyoruz. Başka ilah tanımıyoruz. Şansımızın ve bahtımızın açılması için dua ediyoruz. Lakum bakos yakos. Hüddam enerjileri bilinip bilinmeyen dilde çağırıyorum, yardım istiyorum. Şansınızda sorun olanlar, bahtınızda sorun olanlar, nefesinizde sorun olanlar, sağlığınızda sıkıntı olanlar, hepsini bu ateşte yakıyorum, yok ediyorum. Ateş melekleri, ateş hüddamları, Mayer isminin hükmüyle geliyorsunuz ve üzerimizde olan herhangi bir negatif varsa yakıp yakıp yok ediyorsunuz. Üzerimizde olan herhangi bir büyü, musallat, lanet varsa yakıp yakıp yok ediyorsunuz. Allah'ım sana güvendim, sana geldim. Bu ateşin görevlilerini çağırdım. Ateşin görevlileri. Gelin. Saçınızın dibinden ayak uçlarınıza kadar ateşin enerjisi, sıcaklığı gitsin, arındırsın, arındırsın, temizlesin. Arındırsın, arındırsın, temizlesin. Şifalanın, şifalanın, şifalanın. Allah'ın izniyle şifalanın. Şans bahtınız açılsın. Şans bahtınız açılsın. Şans bahtınız açılsın. İşiniz yaver olsun. İşiniz hızlı şekilde hızır size yetişsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ateşi yakmak çok tehlikeli benim açımdan ama görüyorsunuz sizler için bu tehlikeni göze alıyorum ve niyet ediyorum. Nasıl ki bu ateş partlarken çıktı, yok oldu gitti, öyle de üstünüzdeki o negatif partladı, yok oldu gitti. O partlama anını en az 7 kere izleyin arkadaşlar. Her partladıkça, tesadüfi oldu bu partlama. Her partladıkça üstümde olan negatifler bu şekilde partlasın, yok olsun gitsin. Şansım bahtım açılsın. Şansım bahtım açılsın. Şans kapılarım açılsın. Niyet edin. Niyet edin arkadaşlar. Niyet edin. Şansım, nasibim, bahtım açılsın.
Allah'ın izniyle şansım, bahtım, nasibim açılsın. Şansım, bahtım açılsın. Şansım, bahtım açılsın. Para yollarım açılsın. Para yollarım açılsın. Para yollarım açılsın. Para kapılarım açılsın. Para kapılarım açılsın. Para kapılarım açılsın. Şansım, bahtım bol olsun. Üstümde olan göz, nazar, negatif yok olsun, yok olsun, yok olsun. Küle dönüşsün. Nasıl oldunuz arkadaşlar? Dinledikçe nasıl oluyorsunuz? Ateşe yaklaştırıyorum sizleri. Ve çok kötü koku geldi arkadaşlar. Böyle saç yanığı kokusu geldi ama burada saç falan yok. Tüy falan yok. Bir koku geldi. Üf, üf, üf. Bakın ateşe dikkatlice bakın. Ateşte bakalım ne göreceksiniz. Ateşte ne göreceksiniz ve nasıl hissettiniz? Boğazım ağrıdı diyen var. Kaşıntı tuttu diyen var. Rahatladım. Bol bol esnedim diyen var. Üstümdeki ağırlıkları hissetmişsin. Çok rahatladım. Üstündeki bütün ağırlıklar yok olsun gitsin. Sağlığına kavuş, mutluluğuna kavuş, huzura kavuş. Öksürme olan arkadaşlar demek boğazında sıkıntı var. Midesinde sıkıntı var. Esneyen arkadaşlar ağırlık var, göz var, nazar var. Sırtımda karıncalanma dedi. Boğazıyla sıkıntı yaşayanlar demek yeme gibi veya boğazından geçme gibi bir şey yaşamışlar. Başka nasıl oldunuz arkadaşlar? Ateşin küllerine bakın. Küllerine bakın arkadaşlar. Çok kötü bir görüntü var burada. Sanki bu dağların altından bakın ne görüyorsunuz? Ben gördüğümü anlatacağım. Sanki dağların arkasında bir iki çift göz ama boynuzlu, böyle keçi boynuzu gibi dolaşmış bir göz. Tamam mı? Başını görmüyorum. Hem gözü görüyorum hem boynuzu görüyorum. Onun sanki böyle yüzünün yandığını görüyorum. Şeytan mı, hayvan mı, ne mi? Böyle bir yangı görüyorum. Sanki üstünüzde olan her neyse, dediğim gibi domuz büyüsünden dedim ya, aslında keçi derisine de yapıyorlar, keçi kemiğine de yapıyorlar, boynuza da yapıyorlar büyünü. Sanki bu şekilde yapılmış, yazılmış bir çalışma yok oldu burada.
Ve böyle sanki böyle bir tane ölü hayvanın yağını böyle sıkıp dökerler ya derisinden. Öyle bir şey gördüm. Bıçağın üstünde böyle bir kötü bir hayvan yüzü gördüm. Üstünde ağırlık ağır olan arkadaşlar demek ki bedeninde çok güçlü büyü var. Bedeni bağlanmış. Kadının saçları yolunmuş, böyle perişan ama yüzünü dönmüş bir kadın gördüm ben. Yüzünü böyle çirkin bir şekilde çevirmiş. Evet, siz ne görüyorsunuz arkadaşlar? Tuhaf bir arınmaydı. Sanki böyle cinleri, şeytanları topladık bir yere, aniden yaktık. Üzerimizde olan para blokajlarını yaktık. Böyle gözü börelmiş, böyle kurbağa gözü gibi bir şey. Kim ki bize büyü yapıyorsa, uğraşıyorsa, kim ki durduk yere bize sataşıyorsa, nasibimize, kaderimize zarar veriyorsa, çoluğumuza, çocuğumuza zarar veriyorsa, canından, kanından çeksin. İt gibi sürünsün. Sürüm sürüm sürünsün inşallah. Öyle bir sürünsün ki derdine derman bulamazsan kime ne yaptım desin ve bizi hatırlasın. Desin ki keşke yapmasaydım. Keşke zarar vermeseydim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şu an bana yardım et diyenlere sesleniyorum. Bakın Instagram, TikTok, YouTube doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer yazıyorsunuz. Çıkıyor bunlar ama burada şu an yorumlarda bana yardım etti. Çocuğumda ama randevu alarak geleceğiz. Ben buradan seansları hiçbir karşılık beklemeden sevginiz için, arınmanız için, maddiyatı olmayanlar için, parası pulu olmayanlar için yapıyorum ki arınsınlar, şifa bulsunlar. Para kapıları açılsın, şansları açılsın. Ben bu için yapıyorum ama birebir yardım etmem için randevu almanız lazım arkadaşlar. İnanın siz çoksunuz, ben tekim. Benim buradan ancak bu şekilde seans yaparak arındırabilirim, şifalandırabilirim. Elimden geldiği kadar Allah bana izin verdikçe yardım edeceğim sizlere. Asla sizleri bırakmayacağım ama siz de dediğim gibi maddi imkanı olmayan herkese bu seansı yaptım. Alsın, kabul etsin, şifasını bulsun, şifalansın, nurlansın. Ama birebir dediğim gibi hakkını almadan yaptığım her iş benim kendime dönüp kendime zarar verir. Hem enerjimden, hem canımdan, hem kanımdan hakka girilmiş oluyor. Ama burada ne kadar isterseniz ritüel öğretiyorum, seanslar yapıyorum, öngörüler yapıyorum. Hepsi de size uyumludur. Birebir benimle iletişim için randevu almanız şart. Randevu numaralarını zaten moderatörler YouTube'dan paylaşıyor.
TikTok ve Instagram'da da profillerde var. Ben de istiyorum. Keşke birebir böyle uçsam da ışınlasam gelsem yardım etsem ama bundan o tarafa mümkün değil. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Ve bu seansa en az 7 kere bakabilirsiniz. Her defasında niyet edin. Falan falan işim düzelsin. Her defasında niyet edin. Falan falan işim çözülsün. Falan şey olsun. Her defasında niyet edin ki şifalanın. Allah'ım sizlere yar ve yardımcı olsun. Yolunuzu, bahtınızı açsın. Kimin ne derdi varsa derman olsun. Partlama anını gördünüz. Nasıl partlama oldu? Nasıl oldunuz yazın arkadaşlar. Seans henüz devam ediyor. Bitmedi seansımız. Bitmedi. Seans devam ediyor. Seansımız çok güzel şekilde devam ediyor. Muhteşem ötesi arınma. Hüddamların ismiyle Allah'a sığınarak yaptık bu çalışmanı. Allah da nefesimizi, sesimizi duysun. Şifasını esirgemesin. Melekler üstümüzden eksik olmasın. Yolumuz, bahtımız açık olsun inşallah. Evet, kim ki kime domuz büyüsü yapıyorsa Allah'ım onu domuzdan beter güne düşürsün. Çünkü böyle bir his var ki, böyle bir yağla uğraşan, böyle bir büyüler yapan inanın iflah olmaz. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Domuz büyüsü en kötü, en ağır, en affedilmez büyülerdendi. İnanın ki ben bile o insanı kurtaramam. Biri diğerine büyü yaparsa, biri diğeriyle uğraşırsa, biri diğerinin hakkına girerse bana gelseniz bile iflah olmayacaksınız. Çünkü ben bile hak yiyeni, yalan konuşanı, domuz büyüleriyle uğraşana yardım edemem. Allah'ım, Allah'ım bütün negatif yapanların belasını, cezasını kendi vereceğine inanıyorum. Bizim de Allah'ın yolunda gidip ona inanıp ona güvendiğimiz için onun ismini anarak iş yapıyoruz. Bakın ben de bağlamalar yapıyorum ama büyü tarzı yapmıyorum. Sevgilisi giden, eşi gidenlere geri getirme bağlama yapıyorum ama Allah'tan istiyorum. Cinden, şeytandan istemiyorum. Kaşıklara bağladığım zaman Allah'ım hayırlısıysa, sen izin veriyorsansa falan kesten doğma falan kes birbirine gelsin kavuşsun. Yok sen izin vermiyorsansa Allah'ım affeyle, Allah'ım günahımızı affeyle, yar ve yardımcı ol, doğru yolu bilen sensin. Doğruları göster bana diyorum. Asla büyüler yapmak, evler yıkmak, çocuklara zarar vermek, birine hastalık göndermek benim işim değil. Bu konuda hiç katiyen gelmeyin. Benden kimsenin ölümünü istemeyin. Ben sadece düşmanınızın size yaptığı kötülükleri geri çeviririm. Eğer size kötülük yaptıysa, ölüm büyüsü yaptıysa kendi geberip gider. Ama ben kalkıp da falan kes falan kes ölsün diye veya şöyle olsun diye kötü büyülerle uğraşıp kötü cinleri göndermiyorum. Benim işim bana zarar veren varsa diliyle dilinden olsun, eliyle elinden olsun, kanından yapıyorsa, canından yapıyorsa kanından canından olsun diye kodlama veriyorum. Aynı kodlamanı da sizin için veriyorum. Eğer vicdanınız temizse, kimseye kötülüğünüz yoksa, durduk yere büyü musallata evinizin içinde otura otura maruz kalıyorsanız da o zaman bu video sizin için geçerlidir. O zaman bu videonu izledikten sonra şifa bulacaksınız. Allah'ım yolunuzu, bahtınızı açacak. Ben inanıyorum. Kendim için yaptım. Sizler için de yapıyorum. Ne ben sizleri ne siz beni asla ve asla unutmayalım. Vefa olarak siz bilgiler, fikirlerinizi yorumda yazın. Nasıl oldum, ne gördüm, faydası var mı, böyle arınmalar yapılsın mı, değerli mi sizin için? Yok eğer değerli değilse değil hocam, boş zamanını harcama, git hastalarını iyileştir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı meleklere sesleniyorum. Yar ve yardımcımız olsun. Yorumlar.